Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin soru çözümünü yapacağız. Ardından karma soru çözümüne geçeceğiz. Birinci sorumuz. Buna göre öğrenci profilinin birleştirici ve tamamlayıcı boyutunu oluşturan unsur aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. İfademizi okuyoruz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde erdem, değer, eylem çerçevesi öğrencilerin çok yönlü gelişimini destekleyerek milli ve manevi değerlerimiz istikametinde oluşturulmuştur. Öğrenci profilinin bu doğrultuda birleştirici ve tamamlayıcı bir boyuta ihtiyacı vardır. Arkadaşlar direkt ifadeyi okuduktan sonra, hatta okumadan bile erdem, değer, eylem çerçevesini gördünüz. Bize unsurumuz soruyordu. Buradaki arkadaşlar değeri ben gördüm. Burada değer ifadesi var. Değeri ben gördüğüm zaman hangisiydi arkadaşlar? Hangi şeydi unsurdu bu? Evet, aksiyolojik unsurdu. Ontolojik unsur arkadaşlar, insan varsa ifadenin içinde bu ontolojik unsurdur. Yani insan olmadığı için ontolojik unsurunu eliyorum. Zamansal bütünlükte ise eğitim süreci, yani süreç, oradaki süreç zamanı ifade ettiği için zamansal bütünlük de yoktur arkadaşlar. Yani ifademizde zamana uygun bir şey yoktur. Epistemolojik bütünlükte arkadaşlar bilgi varsa, yani e, yukarıdaki paragrafta bilgi ifadesi varsa anahtar kelimelerde epistemolojikti. Burada bilgiyle alakalı bir ifade de yok. Epistemoloji de eledik arkadaşlar. Pragmatik ise arkadaşlar faydacıydı. Faydacılıkla alakalı bir şey yok. Bunu da eledim. Yani birinci sorumuzun cevabı Bolu aksiyolojik bütünlük, olgunluk olacak. İkinci sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu profiller arasında yer almaz demiş. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde öğrenci profilini oluşturan temel unsurlar on profil özelliğine ayrılmıştır. Bu profiller arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz. Ahlaklı var mıydı? Evet vardı. Bilge vardı arkadaşlar. Dışa dönük? Hayır yoktu. Cesaretli vardı. Merhametli vardı. Yani ikinci sorumuz cevabı Ceyhan olacak. Dışa dönüktür. Üçüncü sorumuz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne göre açıklaması yapılan bu özellik ahlaklı bir insanda bulunması gereken aşağıdaki unsurlardan hangisiyle ilgilidir diye sormuş. İfademize bakıyoruz. Bu özelliğe sahip insanlar mantığa, bakın arkadaşlar burada mantığa, gerçeğe veya kurala uygun davranır. Yasa, yöntem ve ahlaka bağlı, dürüst ve namusludur. Yasa arkadaşlar kural varsa adildi ama burada hepsini kapsadığı için arkadaşlar hepsini adil olmayacak, güvenilir değil, saygılı değil, hepsini kapsadığı için arkadaşlar doğru insanı ifade ediyor. Tabiata ve toplumsal sorunlara duyarlı da değil arkadaşlar. Hepsini kapsadığı için ne diyoruz? Doğru insanı ifade eder diyoruz. Üçüncü sorumuz cevabı D diye işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar.
Dördüncü sorumuz, buna göre bilge insanda aranan bu nitelik aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde öğrenci profilini oluşturan özelliklerden biri de bilgi olarak karşımıza çıkmaktadır demiş arkadaşlar. Bilge bir insanda bulunması gereken niteliklerden biri dilin inceliklerini, söz sanatlarını, iletişim becerilerini başarılı bir şekilde kullanabilmesidir diyor arkadaşlar. Bunların hepsini kullanabiliyorsa olgunlaşmış, olgunluk seviyesine gelmiştir. Biz olgunlaşmış, olgunluk seviyesine gelmiş insanı ne diyorduk arkadaşlar? Evet, belagat sahibi diyorduk. Yani bağımsız ve özgür düşünen değil, bilgiyi paylaşan değil, ilme ulaşan değil, estetik duyarlılık sahibi değil arkadaşlar. Dilin inceliklerini, söz sanatlarını, iletişim becerilerini başarılı bir şekilde kullanıyorsa olgunluk seviyesine gelmiştir, belagat sahibidir. Yani dördüncü sorumuzun cevabı Denizli olacak. Beşinci sorumuz, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne göre aşağıdakilerden hangisi bu amacı yansıtmaktadır demiş, ifademizi okuyoruz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, öğretmenlerin hem kendilerinin hem de öğretim programlarının güçlü ve iyileştirilmesi gereken yönlerinin değerlendirmeleri beklenmektedir demiş. Buna bağlı olarak öğretmenlerin öğretim sürecini iyileştirebilmeleri ve öğrencilere daha iyi öğrenme deneyimleri sunmalarını amaçlamıştır. Kimden bahsediyor arkadaşlar? Evet, öğretmenden bahsediyor. Öğretmenin yansıtmalarından arkadaşlar, program olsun, yani öğretim sürecini iyileştirebilmeleri olsun. Bunların hepsini yani öğretmenlerin yansıtmalarından bahsettiği için beşinci sorumuzun cevabı Adana olacak. Altıncı sorumuz, buna göre bir öğrencinin karşılaştığı bilgilere ilişkin sorgulama, akıl yürütme ve yansıtma becerilerini bir arada kullandığı üst düzey düşünme becerisi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Ben zaten burada sorgulamayı gördüm. Cevabı arkadaşlar direkt işaretleyip geçecektim. Ama üst ifadeyi okuyalım arkadaşlar. Üst düzey düşünme becerileri, bütünleşik becerilerden en az ikisini içeren ve çok boyutlu zihinsel süreçler gerektiren eylemleri ifade eder. Kavramsal becerilerde vurgulandığı üzere temel ve bütünleşik beceriler arasında bir aşamalılık ilişkisi bulunmamaktadır. Bu beceriler üst düzey düşünme becerilerinin hayata geçirilmesindeki altyapıyı oluşturmaktadır demiş arkadaşlar. Ne demiş? Öğrencinin karşılaştığı bilgilere ilişkin sorgulama, akıl yürütme ve yansıtma arkadaşlar. Hem sorguluyor, hem akıl yürütüyor arkadaşlar, hem de cevabını veriyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Evet, eleştirel düşünme yapıyor arkadaşlar. Tümden gelim akıl yürütme değil. Bu sorguluyor ve ayrıyeten yansıtıyor. Tartışma değil arkadaşlar. Değerlendirme değil, analojik akıl yürütme değil. Yansıttığı için, sorguladığı için ve akıl yürüttüğü için eleştirel düşünmedir diyoruz. Altıncı sorumuz cevabı bol olacak.
Yedinci sorumuz, bu durum Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin sahip olduğu özelliklerden hangisini örneklendirmektedir diye sormuş arkadaşlar. İfademize bakıyoruz. Matematiksel araç ve teknolojileri ile, bakın arkadaşlar burada ile yani beraber, çalışma becerisi, harita becerisi, deney yapma becerisi, konuşma becerisi, yazma becerisi, diğer beceriler bir öğrenme çıktısına temel oluşturduğunda eklem kas gruplarının doğru ve tutarlı hareketlerini kullanmayı gerektirdiği gibi zihinsel süreçleri de kullanmayı gerektirmektedir arkadaşlar. Yani ne yapıyor? Hepsini bir arkadaşlar. Hepsini bir yapıyor. Ne diyorduk arkadaşlar? Hepsini bir yapıyorsa evet bütüncül eğitim diyorduk arkadaşlar biz. Değerler eğitimi değil, okul dışı öğrenme deneyimleri değil, kavramsal beceriler gözlemlenebilen becerilerdi. Sadece bu da değil arkadaşlar. İçerik çerçevesi de değil, hepsini bir yapıyorsa, bütün her şey bir aradaysa bütüncül eğitimdir diyoruz. Yedinci sorumuz cevabı bol olacak. Sekizinci sorumuz, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne göre öncüllerde yer alan unsurlar öğrenme çıktıları çerçevesinde sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru şekilde tanımlanmıştır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz birinci açıklamaya. Karmaşık bir süreç gerektirmeden edinilen ve gözlenebilen, biraz önce söylemiştim arkadaşlar kavramsal becerilerde gözlemlenebilen temel beceriler neydi arkadaşlar? Kavramsal beceriydi. Yani bir kavramsal beceri olacak. Bakıyoruz arkadaşlar. A şıkkında var kavramsal beceri, B şıkkında yok. C şıkkında var arkadaşlar. D şıkkında var, E şıkkında yok. Eledim. B ile E'yi eledim. İkinci açıklamamıza bakalım. Kişinin sahip olduğu becerileri gerekli durumlarda niyet, duyarlılık, isteklilik ve değerlendirme ögeleri doğrultusunda nasıl kullandığı ile ilgili zihinsel örüntüler ne yapıyor arkadaşlar olarak ifade ediyormuş. Niyet, duyarlılık, isteklilik, değerlendirme ögeleri varsa arkadaşlar ve nasıl kullandığı ile ilgili zihinsel örüntüler de oluşturuyorsa bizim eğilimlerimiz de arkadaşlar bunlar. Evet, eğilimler var mı bakıyoruz. A şıkkında fiziksel beceriler demiş. Yok arkadaşlar, alan beceri değil. Eğilimler var, evet. Yani sekizinci sorumuzun cevabı Denizli olacak. Dokuzuncu sorumuz. Bu örnekte öğretmenin aşağıdaki entelektüel eğilimlerden hangisini kullandığı söylenebilir diye sormuş. İfademize bakalım. Geçiminin neredeyse tamamını elma üretimi ile sağlayan bir köyde hasat zamanında kısa bir süre önce dolu yağışı yaşanır. Tüm elmalar dolunun etkisiyle darbe alır ve ekonomik değerleri büyük oranda düşer. Bu durum karşısında ne yapabileceklerini düşünen köy halkı bir araya gelerek herkesin fikirlerini söylemesini ister.
Bu köyde görev yapan bir öğretmen köylülere elmaları darbeli yerleri dışarıdan gözükecek şekilde üçerli olarak paketlemelerini ve paketi şeffaf şekilde kaplayıp üzerine üzerinde Tanrı'nın mührü bulunan elmalar yazmalarını önerir. Başta son derece aykırı gelen bu düşünce köy halkı tarafından kabul görür ve elmaları bu şekilde paketleyip satmaya başlarlar. Elmalar bu şekilde ekonomik değeri korunarak çok daha kısa sürede alıcı bulur demiş arkadaşlar. Uzmanlaşma diye bir şey var mı burada? Hayır, yok. Öğretmen ne öneride bulunuyor arkadaşlar? Üzerinde Tanrı'nın mührü bulunan elmalar yazmalarını istiyor. Yani burada bir arkadaşlar yaratıcılık var. Bu yaratıcılık sonunda da ekonomik değerleri korunarak kısa sürede alıcı bulmuştur arkadaşlar. Bakıyoruz, odaklanma yok, gerçeği arama yok, sistematik olma yok arkadaşlar. Yaratıcılık fikri var arkadaşlar. Burada yaratıcılık ön plana çıkıyor. Yani dokuzuncu sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Onuncu sorumuz. Buna göre yukarıdakilerden hangileri öğrenme ortamlarının seçiminde amaçlanan hususlar arasında yer alır demiş. İfademizi okuyalım. Öğrenme ortamları öğrencilerin belirli konuları öğrenirken veya becerileri edinirken kullandıkları fiziksel veya sanal alanları ifade eder. Bu ortamlar öğrenme çıktılarını, öğrencilerin ihtiyaçlarını ve öğrenme süreçlerini desteklemek amacıyla tasarlanır ve kullanılır. Öğretim programlarında yer alan becerilerin kazanılması ve geliştirilmesi araştırma, üretim, sunum, işbirliği ve etkileşimi temel alan öğrenme ortamları kullanılmalıdır demiş arkadaşlar. Neyi soruyordu bize? Öğrenme ortamlarının seçiminde amaçlanan hususları soruyordu. Bakıyoruz arkadaşlar açıklamalarımıza. Teknolojiyi kullanma, evet arkadaşlar hususları içinde yer alır. Öğrenmeyi somutlaştırma, bu da yer alır arkadaşlar. Öğrenci katılım ve motivasyon artırma, bu da yer alır arkadaşlar. Öğrenmeyi farklılaştırma, bu da yer alır arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dört şıkkımızda yer alıyor. Seçeneklerimizde de arkadaşlar E seçeneğimizde mevcuttur hepsi. Yani onun sorumuz cevabı Edirne olacak. Diğer karma testimize geçtik arkadaşlar. Birinci sorumuz. Yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kursların açılmasında yetkili olanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Yetiştirici ve tamamlayıcı kurslar arkadaşlar neydi? Evet, zorunluydu arkadaşlar. Mecburi. Başında yetiştirici varsa arkadaşlar zorunluydu. Ama sadece tamamlayıcı sınıflar varsa isteğe bağlıydı. Bakıyoruz. Gerçek kişiler, tüzel kişiler, belediyeler, özel idareler, devlet. Devlet açabilir arkadaşlar. Özel idareler açabilir. Belediyeler açabilir. Gerçek ve kişi, tüzel kişi arkadaşlar burada beraber olması gerekiyor. Gerçek ve tüzel kişilerle beraber olması gerekiyor. Bu soruda bir yanlışlık var arkadaşlar. Bunu ortaklaşa yani beraber kabul ediyoruz. Sorumuzda yani hepsi olması gerekiyor. Burada ikinci şıkkımız yok ama bunu da biz ekliyoruz arkadaşlar buraya. Yani birinci sorunun cevabı Edirne olacak. bir, iki, üç, dört ve beşi hepsini kapsıyor arkadaşlar.
İkinci sorumuz, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda yer alan idari para cezalarını verme yetkisi kime aittir diye sormuş arkadaşlar. Kime aitti? İlçe Milli Eğitim Müdürü'ne ait değildir. Okul müdürüne ait değildir. Öğretmene ait değildir. Belediye başkanına ait değildir. Mülki amir verir arkadaşlar. Para verme, para cezası verme yetkisini mülki amir verir diyoruz. Yani ikinci sorumuzun cevabı Bolu olacak. Üçüncü sorumuz, turizmin yoğun olduğu yörelerdeki okulların tatil olduğu dönemlerde iş yerleri ile okullar arasındaki yüz metre şartının aranmayacağı esasların belirleneceği yönetmelikte hangi bakanlığın adı geçmez diyor arkadaşlar. Hangi bakanlığın adı geçmez? İçişleri Bakanlığı'nın adı geçer. Milli Eğitim Bakanlığı'nın adı geçer. Sağlık Bakanlığı'nın adı geçer. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın adı geçer ama Tarım ve Orman Bakanlığı'nın adı geçmez arkadaşlar. Yani üçüncü sorumuzun cevabı Edirne olacak. Dördüncü sorumuz, Ahmet'in yaşadığı bu durum hangi temel ilkeye aykırıdır demiş arkadaşlar. Bakıyoruz ifademize. Ahmet özel bir okulda eğitim görmek istemektedir. Okul yönetimi Ahmet'in engelli olmasını gerekçe göstererek başvurusunu reddetmiş ve bu durumu yalnızca sağlıklı öğrencilere eğitim sağlanabileceği şeklinde açıklamıştır. Bu hangisine aykırıdır arkadaşlar? Yani bütün öğrenciler eşitlik arkadaşlar, eşit olmak şartına sahipti. Genellik ve eşitlik vardı. Hangisine aykırı olacak? Tabii ki genellik ve eşitlik ilkesine bu aykırıdır. Yani dördüncü sorumuzun cevabı Denizli olacak. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi okul öncesi eğitim kurumlarının nerelerde ve hangi önceliklere göre açılacağına dair düzenlemeleri belirleyen yazılı normda arkadaşlar? Hangisiydi? Genelge değildi. Kanun değildi. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi değil arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı kararı değil. Yönetmelikle arkadaşlar belirleniyordu. Yani bu düzenleme yönetmelikle geçer. Beşinci sorumuz cevabı Ceyhan olacak. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi yaygın eğitimin iki temel bölümünü doğru bir şekilde ifade eder demiş. Genel ve kişisel değil arkadaşlar. Yaygın eğitimin iki temel bölümünü ifade etmez. Sanat ve mesleki değil arkadaşlar. Akademik ve uygulamalı, bu da değildir arkadaşlar. Klasik ve modern, bu da değildir. Ama genel ve mesleki ve artı teknik de olması gerekiyordu. Bu yaygın eğitimin iki temel bölümünü ifade ediyor. Yani altıncı sorumuz cevabı Ceyhan olacak. Yedinci sorumuz, Eğitim ve Uygulama Merkezi Müdürü soruşturmanın tamamlandığı günden itibaren kınama ve ödeme kesintisi, neyi soruyor arkadaşlar? Kınama ve ödeme kesintisi cezalarını kaç gün içinde vermek zorundadır diyor. beş günde vermek zorunda değil arkadaşlar. on beş gün değil, yirmi gün değil, otuz gün değil. Kınama ve ödeme kesintisi cezalarını on gün içinde arkadaşlar vermek zorundadır. Yani yedinci sorumuzun cevabı Bolu olacak.
Sekizinci sorumuz, aşağıdakilerden seçeneklerden hangisinde uygulama öğretmeninin belirlenmesinde esas alınan sıralama doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Uygulama öğretmenin belirlenmesinde ilk hangisiydi arkadaşlar? Baş öğretmen olmak zorundaydı. A seçeneğimizde var. B'de uzman öğretmen diye başlamış. Eliyoruz. C'de en fazla hizmet süresi bulunan öğretmen demiş. Bunu da eliyoruz. D'de baş öğretmen diye başlamış. Bunu bekletiyoruz. E'de de uzman öğretmen diye başlamış. Bunu da eliyoruz. Baş öğretmenden sonra hangisi geliyordu arkadaşlar? Evet, uzman öğretmen gelecekti. Burada en fazla hizmet süresi bulunan öğretmen demiş. Bunu da eliyoruz arkadaşlar. D seçeneğimizde baş öğretmen, uzman öğretmen, en fazla hizmet süresi bulunan öğretmen diye. Evet arkadaşlar, bu şıkkımız doğru olacak. Yani sekizinci sorumuzun cevabı Denizli'dir. Dokuzuncu sorumuz, hazırlık eğitiminin içeriği, süresi ve hazırlık eğitimine ilişkin diğer hususlar hangi yazılı norma göre hazırlanırdı arkadaşlar? Yönerge değil, genelge değil, kanun değil, C, e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi değil arkadaşlar. Ben ne demiştim arkadaşlar size önceki e, soru çözümlerinde de hiçbir şey bilmiyorsanız ve şıklarda yönetmelik varsa işaretleyip geçin diyordum arkadaşlar. Bunun cevabı ise yönetmelik olacak. Yani yönetmeliğe göre hazırlanır diyoruz. dokuzuncu sorumuzun cevabı Adana olacak. onuncu sorumuz, eğitim birbirini izleyen. Bakın arkadaşlar burada anahtar kelimemiz birbirini izleyen ve birbiri üzerine biriken öğrenme ve öğretme etkinliklerinden oluşmaktadır ifadesiyle vurgulanan eğitim özelliği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Birbirini izleyen ve birbiri üzerine biriken diyor arkadaşlar. Yani burada zaman var, süreç var arkadaşlar. Öğrenci odaklılık değil, bütünlük değil, ihtiyaçlara uygunluk değil, kapsayıcılık değil. Birbirini izliyorsa, birbiri üzerine biriken öğrenme ve öğretme etkinliklerinden oluşuyorsa bu süreç yani zaman özellikleri vardır diyoruz. Onun sorumuzun cevabı C diyoruz. on birinci sorumuz kısa süreli ve kademeli eğitim diyor arkadaşlar. Bakın daha önceki videolarımı arkadaşlar soru çözüm videolarımı izlediyseniz bu anahtar kelimeyi gördüğümüz zaman yaygın eğitim işaretlememiz gerektiğini söylemiştim. Yine de sorumuzu okuyalım. Kısa süreli ve kademeli eğitim uygulayarak ekonominin gelişmesi ve istihdam politikasına uygun meslekleri edinmeyi amaçlayan eğitim türünü soruyor arkadaşlar. Ben ne demiştim önceki videolarda da kısa süreli ve kademeli eğitimi görürseniz yaygın eğitim işaretleyip geçiyorsunuz dedim. Yani on birinci sorumuzun cevabı Adana olacak.
on ikinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi okul öncesi eğitimin zorunlu olduğu durumları doğru şekilde ifade eder demiş arkadaşlar. Seçeneklerimize bakıyoruz. otuz altı ayını tamamlayan özel eğitime ihtiyacı olan çocuklar. Evet arkadaşlar, bu okul öncesi eğitimin zorunlu olduğunu ifade eder. kırk sekiz ayını tamamlayan tüm çocuklar, bu ifade etmez arkadaşlar. beş yaşını tamamlayan çocuklar zaten okul öncesinin içinde oluyor. dört yaşını tamamlayan çocuklar, bu da değil arkadaşlar. Özel eğitim ihtiyacı olan tüm çocuklara, bu da değil arkadaşlar. otuz altı ayını tamamlıyorsa arkadaşlar, özel eğitim ihtiyacı olan çocukları da kapsıyorsa bu okul öncesi eğitimin zorunlu olduğunu ifade ediyor. Yani on ikinci sorumuzun cevabı Adana olacak. on üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi öğrencilerin mevcut bilgi ve becerileri ile edinecekleri bilgi ve beceriler arasında bağlantı oluşturma sürecini ifade edermiş? Anahtar kelimemiz neydi arkadaşlar? Bağlantı oluşturma. Ne demiştim arkadaşlar ben size önceki videolarda? Bağlantı oluşturmayı görüyorsanız köprü kurmadır bu. Yani iki bağlantı arasında bir köprü oluşturuyor arkadaşlar. Bağlantı oluşturuyorsa köprü kurmadır. Yani on üçüncü sorumuz cevabı Ceyhan olacak. on dördüncü sorumuz, bu özellikler hangi insan profiline aittir demiş. Bakıyoruz arkadaşlar ifademize. Akla, mantığa, gerçeğe ve kurala uygun davranır. Bakın arkadaşlar burada kurala uygun davranır demiş. Diğerine bakıyoruz. Yasa, yöntem ve ahlaka bağlı. Dürüst ve namusludur. Burada da arkadaşlar yasaya bağlıymış, ahlaka bağlıymış. Bu ne olacak arkadaşlar? Bilge değil, yenilikçi değil, cesaretli değil, sorumlu değil, ahlaklı olacak arkadaşlar. Kurala uygun, yasa, yöntem ve ahlaka bağlıysa ahlaklıdır diyoruz. Yani on dördüncü sorumuzun cevabı Adana olacak. on beşinci sorumuz, düşüncelerini hayata geçirmede ve üretmede estetik duyarlılığa sahip olma hangi öğrenci profiliyle ilgilidir diye sormuş arkadaşlar. Bakıyoruz, bilişsel bütünlükle ilgili mi? Değil arkadaşlar. Ne soruyordu? Hangi ifadeyi söylüyordu arkadaşlar? Estetik duyarlılık. Estetik duyarlılık bizim neyimiz arkadaşlar? Bir değerimiz oluyor arkadaşlar. Değer varsa bir şeyin içinde bu aksiyolojiktir arkadaşlar. Değer varsa aksiyolojiktir. Zamansal bütünlük eğitim sürecini ifade ediyordu. Süreç zaten zamanla ilgiliydi. Bu eliyoruz arkadaşlar. Ontolojik bütünlük insanla alakalıydı. Bunu da eliyoruz arkadaşlar. Epistemolojik de bilgiydi. Bunu da eliyoruz. Ama aksiyolojik değerlerle alakalıydı. Eylem ve değeri kapsıyordu. O yüzden on beşinci sorumuzun cevabı Denizli olacak.
on altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi kararıyla ilgili yanlış bir ifadedir diyor arkadaşlar. Yanlışı soruyor bize. Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesindir. Evet arkadaşlar, doğrudur. Anayasa Mahkemesi iptal kararlarının yürürlüğe gireceği tarihi bir yılı geçmemek üzere erteleyebilir. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme, yargı organlarını ve gerçek tüzel kişileri bağlar. Evet arkadaşlar, bu da doğrudur. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede yayımlandıktan sonra yürürlüğe girer. Bu da doğrudur arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi iptal e, kararı verirken yeni bir düzenleme yapabilir. Hayır arkadaşlar, yapamaz. Yani on altıncı sorumuzun cevabı Edirne olacak. on yedinci sorumuz, anayasa değişikliğinde iptale, siyasi partilerin kapatılmasına ya da devlet yardımından yoksun bırakılmasına karar verilebilmesi için toplantıya katılan üyelerin kaç oy çokluğu şarttır diyor arkadaşlar. Kaçtı arkadaşlar? üçte, evet üçte arkadaşlar ikisi şarttı. Yani üçte bir değil. üçte iki oy çoğunluğu evet arkadaşlar burada var. üçte üç değil. beşte bir değil. dörtte üç değil arkadaşlar. üçte ikisi olacak. Yani on yedinci sorumuzun cevabı Bolu'dur. on sekizinci sorumuz. Siyasi partilerin kapatılma davası aşağıdakilerden hangisi tarafından açılır demiş arkadaşlar. Neyi soruyor bize? Siyasi partilerin kapatılma davası hangisi tarafından açılır diye sormuş. Adalet Bakanı tarafından açılır mı? Hayır arkadaşlar, açılmaz. Danıştay Başkanı, bu da açılmaz arkadaşlar. T B M tarafından, Meclisi Başkanı tarafından açılır mı? Açılmaz arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi Başkanı tarafından açılabilir mi? Açılamaz arkadaşlar. Ama Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tarafından arkadaşlar açılır. Yani on sekizinci sorumuzun cevabı Edirne olacak. Şimdilik soru çözüm videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim.